Keşan'da şu anda Türkiye ve dünya ortalamasının altında gidiyoruz. Vakalarımız var. Vakalarımız devlet hastanesinde var. Şu anda Edirne 1. Murat dolduktan sonra Keşan Devlet Hastanesi de pilot hastanelerin içine alındı biliyorsunuz. Keşan'da vakalarımız var ama ölümümüz yok ama vakamız var. Sayısal konuda o Sağlık Bakanlığı'nın, Sağlık Müdürlüğü'nün bilgisi doğrultusunda alabilirsiniz. Keşan, Enez, İpsala ve mücavir alanlarımızda Türkiye ortalamasının ve dünya ortalamasının çok altındayız. Vakalar kontrol altında olsa da bu hafta çok önemli. Yani önümüzdeki hafta çok önemli. Kritik bir haftaya giriyoruz. Bu kritik bir haftada bulaşı sayısı artarsa önüne geçemeyiz. Ateş ölçerlerle pazar yerlerinde karşılama yapıyoruz. Pazarcılarımız maske takıyor. 20 yaş altı başarılı oldu. 20 yaş altı sokakta yok. Bunun dışında 65 yaş üstü ciddi kontrol altında. Onlar da dışarı çıkmıyorlar. Ciddi cezalar yazılıyor. Polis kayıtlarına göre cezaların yazıldığını biliyoruz. Sonra bakarız amca, neden çıktın amca, neden çıktın kardeşim, evladım denilmeden görüldüğü yerde ceza yazılır. Bir kere af yok, onu söyleyeyim.
Havalar düzeldikçe insanlar dışarı çıkmak isteyecek.
Evet başkanım.
Bu hususa yeni kararlar alabilir mi?
Özellikle
Rehavete kapılırsa kararlar alınabilir.
yarından sonra özellikle hava sıcaklıkları artıyor.
Bence hava sıcaklıkları salgın hastalığı için olumlu değil, olumsuz beklenti içindeyiz. Yani sokağa çıkmayı hızlandıracak. O da yayılmayı, hastanın salgının yayılmasını hızlandırır. Çok tehlikeli bir sürece giriyoruz. Hele şu son 10 gün, önümüzdeki 10 gün. Herkesin tedbiri elden bırakmaması lazım. Minibüsleri durdurmadık. Çünkü Keşan coğrafyası geniş. %10'a düştü minibüs taşıma oranı. Onu da bilelim. %10. Sefer sayısı azaldı. Ama minibüsçülerimizi, iç ulaşımı durdurmadık şimdilik. Minibüslerin yenilenmesi konusunda %60'ı yenilenmesine rağmen %30'u Nisan sonu ve Haziran sonu süreleri vardı. Yenilenme süreleri, yaş süreleri vardı. Bunları da şimdilik Haziran sonuna kadar, Nisan sonunu Haziran sonuna kadar erteledik. Bir yılımız olacak. İşlerimiz durmayacak. Şu anda bir şey yapmıyoruz gibi görünse de planlamalarımızın hepsini gerçekleştiriyoruz. Projelerimizin hepsi şu anda ofislerimizde Harekete geçer hale gelene kadar, ihale haline gelene kadar planlanıyor. Asfaltlarımız, yollarımız, bütün çalışmalarımız, parklarımız, tüm kalan işlerimizin planlaması yapılıyor. Virüs bittiği dakikada, bu salgın bittiği dakikada tekrar hızlı bir şekilde ikinci yılımıza başlayacağız. Virüs mücadelesiyle, korona mücadelesiyle Nisan'ı da geçireceğimizi düşünüyorum. Ama Mayıs'ta inişe geçer mi? Bizim alacağımız ve uygulayacağımız tedbirlere bağlı. Biliyorsunuz belediyenin bir yardım kampanyası vardı. Sen de paylaş Keşan diye. Cumhurbaşkanımızın Biz Bize Yeteriz Türkiye'm diye bir kampanya başlattı. O kampanya başlattıktan sonra Cumhurbaşkanımız bize de talimatla bu kampanyanın bütün belediyeler noktasında durdurulduğu yazısı geldi. Biz de durdurduk ama biz biraz önce başlamıştık. Durdurduğumuz gün 2600 eve ulaşmıştık. Vefa Sosyal Destek Sosyal Grubu'na bütün paramızı nasıl harcadık, ne kadar gıda aldık, kimlere teslim ettiğimizi kaymakamlığa liste halinde verdik. Ben herkese buradan teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin yardımları. Biz artık para alıp gıda alalım, para toplayalım noktasında biz artık yokuz. Türkiye'de hiç kimse yok. Tek elden yönetiliyor biliyorsunuz. Kunduracılar Çarşısı yarım. Biliyorsunuz 23 Nisan bir hedefimiz vardı. Ama 23 Nisan'a yetişmeyeceği aşikar. Çünkü imalat olmuyor, Keşan'a giriş malzeme eksiği oluyor, üretimlerde eksik oluyor, personel eksiği oluyor. Şu anda şehirler arası dolaşım yok. Bir tek altyapıyı herhalde altyapı konusunda, taş döşeme konusunda bir hafta sonra biter. Üst yapı da devam eder ama 23 Nisan değil 10 Mayıs olur, 15 Mayıs olur. Ama virüs bittiğinde çarşı bitmiş olur. Tüm dünyada hedeflerin tutmadığı, olmadığı bir salgın yaşıyoruz. Bunu da herkes anlayışla karşılayacağına inanıyorum. Görelim dedik Keşan Cumartesi Pazarı'nı bir cumartesi açmayarak 15 gün kontrol altına almış olduk. Bu cumartesi çok tedbirli bir şekilde Cumartesi Pazarı yine Hıfzıssıhha Kurulu'nun kararıyla, belediyenin ve odaların kararıyla açılacak. Çünkü semt pazarlarında ulaşım konusunda sorun yaşıyoruz. Paşayiğit, İzzetiye ve Yeni Mescid'de. Oturduk konuştuk pazarcılarımızla. Cumartesi pazarında son genelgenin kuralları gereği açıyoruz. Mesafe, uzaklık, 20 yaş altı girmeyecek, 20 yaş altı çalışmayacak, köy minibüsleri gelmeyecek. Yani sadece cumartesi pazarı bence %20-30 kapasiteyle çalışır. Çünkü çok düşer. Trafik önlemleri çok alındı şehir içinde. O çok etkili oldu gördüğünüz gibi. Bankalar kuyruğu azalttık. Bugün ben bir şehir turu yaptım az önce. Bütün bankalarda eski o sıkışıklık yok.
Dün vardı da bugün ben bakmadım.
Bugün yok. Okulların, milli eğitimin okullarda tatil olması nedeniyle bütün güvenlikçiler şu anda sahaya